Bakalım çocuklar ne yapıyor? Ah, bu sesler de nereden geliyor? Ah, çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Bu ne? Ne açtınız ya?
Uzaylı adam.
Aa, inanmıyorum. Uzaylıları mı açtınız? Ya ben bunları hiç sevmiyorum ya. Neden açtınız? Ay şunların oyununa bakın. Yapmayın çocuklar, oynamayın ya. Aa, yapmayın çocuklar, oynamayın ya. Ay şunların hareketlerine bak.
Anne ben uzaylıları aradım.
Ne diyorsun Fatma?
Oynayacağız anne uzaylılarla.
Çocuğum onu neden aradın? Kızım neden aradın ya? Ya ondan arkadaş olur mu, bakar mısın? Allah Allah. Bu çocuklar ne yapıyor böyle? Allah'ım ya Rabbim. Kapatın şunu ya. Kapatın çocuklar. Kapat kapat. Kapat, dur ben kapatayım dur. Ah, kapatmıyor.
Ne oluyor burada?
Ya Ahmet gelir misin? Ya bunlar uzaylıları aramış.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bırak onu. Kapatın televizyonu, telefonu. Balon aldım. Balonla oynayalım.
Ha, hayır.
Bırak.
Tamam ya.
Hadi. Hadi gelin balonla oynayalım.
Ya inşallah uzaylılar gelmez Ahmet.
Yok gelmez gelmez.
Ya aramış ama inşallah gelmez. Hadi biraz oynayın o zaman. Şimdi birazdan yemek hazır olur.
Haydi.
Biraz oynayın.
Tamam. Sen yemeği ayarla sonra bizi çağır.
Tamam hadi bakalım o zaman.
Hadi Hulusi. Hop. Hop. Yeşili ver. Aha şunun altına gitti. Hadi.
Çocuklar Ahmet. Hadi yemek hazır.
Neyse. Ha, tamam. Hadi çocuklar balonları koyun şuraya.
Hadi balonları bırakın.
Şu balonlar şurada dursun.
Oh.
Hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım.
Azıcık da dinlemiş olurum ya.
Evet geldik. Nerede bu çocuklar? Gitmişler. Annesi istemiyordu bizi. O zaman biz de balonların içine girelim. Onlar da bizden yapalım. Sarı sen sarıya, yeşil sen yeşile. Ben de mavi olduğum için maviye. Hadi 1, 2, 3.
Hadi şimdi balon oynayalım değil mi? Oh, azıcık eritelim göbekleri.
Hadi bakalım balon oynamaya.
Fatma sen sarıyı al.
Balonlar da burada.
Hulusi sen de yeşili al. Ben de mavi alayım. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, oh! Ah.
Size ne oldu böyle? Ay inanmıyorum, uzaylılara dönüştüler. Aa, sarı, yeşil, mavi. Ay kendinize gelin, ne oldu size böyle?
Aa, çok güzel olduk değil mi? Hadi oynayalım çocuklar. Hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aa, çok eğlenceli değil mi Hulusi?
Evet.
Hulusi sen hangi rengindin?
Yeşil.
Yeşil. Evet çocuklar, bir rengimiz daha eksik. O da kırmızı.
Ya beni kırmızıya mı çevireceksiniz?
Evet hadi gel sen de gel.
Ya yapmayın, yapmayın.
Gel buraya. Evet hadi katıl bize.
Hayır ben uzaylı olmak istemiyorum.
Gel gel diyorum.
Ya gelmeyin ya, gidin gidin.
Gel.
Kaçma. Kaçma bizden.
Kaçma.
Ya gidin, gelmeyin. Ay şunlara bak ya.
Kaçma bizden.
Kaçma.
Gel yakalayacağız seni.
Beni de uzaylı yapacaklarmış.
Yakalayacağız.
Hemen saklanmam lazım ya. Ay nereye saklanacağım ya? Burada da saklanacak yer yok. Ay, şu suyu alayım, işime yarayabilir. Ay sesler geliyor ya. Şuraya saklanayım. Ya inşallah kapıyı açamazlar. Hayır, kapı açıldı. Gelmeyin, gidin.
Bu neredeymiş? Hadi bakalım arayalım.
Evet, hadi gidelim.
Burada yok. Burada da yok. Nerede bu ya?
Ana kuşlar ne kadar tatlı.
Evet, kuşlar da tatlıymış. Kuşlar da varmış ha. Aa, kanepenin arkasına da bakalım. Aa, burada da yok. Bu kanepenin arkasında da yok. Evet, burada.
Ha, hayır, beni buldular.
Evet. Yakaladık seni.
Bulduk seni.
Hayır, beni çevirmeyin, yapmayın.
Evet.
Ah sana.
Dur, aklıma fikir geldi. Bunlar sudan korkarlar. Hem bunlara su serpeyim. Alın bakalım. Alın. Alın.
Ah, biz sudan korkarız, hiç sevmeyiz.
Alın. Hadi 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 gidin hadi.
Aa, ay, ay olamaz.
Ay, ediyoruz.
Ah, oh, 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 oh.
Ha, kendilerine geldiler şükür.
Ne oldu gene bize ya?
Ya uzaylı oldunuz bu sefer de.
Allah Allah, bizde her şey oluyor ya.
Ya. Zombi olduydum baba şimdi.
Vallahi. Böyle bir şey yaşıyoruz.
Evet. Ay çok korktum ya, beni kovaladınız.
Şimdi düzeldik değil mi artık?
Ay daha hala kork.
Hiç hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz?
Kalbim atıyor biliyor musun?
Ben biraz yine hatırlıyorum.
Allah Allah, ben niye hiç hatırlamıyorum?
Yemek yiyorduk işte.
Ya su serptim de öyle düzeldiniz. Sudan korkarlarmış onlar.
Ha ben de diyorum üstüm başım tüm ıslanmış benim.
Evet.
Oh.
Oh.
Sudan korktular gittiler.
Hadi gidelim, tamam gidelim oh.
Düzeldiniz. Hadi. Hadi kalkın hadi.
Ay.